Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugün Solana ekosisteminin coinlerini ele alacağız. Solana ekosistemindeki e, coinlerden söz edeceğiz. E, bunlar Solana'daki altyapı coinleri olacak. Çünkü meme coinleri başka videolarda, başka vesilelerle ele almış oldum. E, bugün altyapı projelerine odaklanmış olacağız dolayısıyla. Hem temel özelliklerini kısaca coinlerini tanıtacağız. Fiyat hareketine bakacağız ve burada S en iyi, F en kötü olmak üzere bir yere coinleri yerleştirmiş olacağız. Ee, Solana ekosistemine neden odaklanıyoruz? Onunla başlayalım. Hani kripto ile yakından ilgileniyorsanız zaten biliyorsunuz Solana e, oldukça popüler bir ağ haline e, geldi. E, burada ekranda gördüğümüz e, Artemis e, terminal. E, burada blok zinciri verilerini görüyoruz. Şöyle bir günlük aktif adres sayısına göre sıraladığımızda Solana'nın ikinci sırada olduğunu görüyoruz. bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin e, aktif kullanıcı sayısıyla e, günlük işlem sayısı kırk milyon, e, beş milyar doların üzerinde bir varlık büyüklüğü Solana'da varmış. D E X hacmi de e, bir buçuk e, milyar dolara yaklaşmış. Hani bir şeye, Ethereum'a yakın bir rakam var. Hani gerçi şu uyarıda bulunayım. Solana ekosistemi söz konusu olduğunda e, verilere biraz ihtiyatlı bakmakta fayda var. Solana'nın bir kötü şöhreti var. Verileri biraz fazla makyajlamak gibi. E, ama her şeye rağmen görünen köyde kılavuz istemez. Hani ben Solana ekosistemini, oradaki uygulamaları da fiilen e, kullandım. Burada bahsedeceğim uygulamaların önemli bir kısmını kullandım. Hani bu ekosistemin, Solana ekosisteminin bir e, kullanıcı de, iyi bir kullanıcı deneyimi sağladığını da inkar edemeyiz. Böyle bir durum var. E, şöyle bir DefiLlama tarafında e, merkeziyetsiz finans istatistiklerini sağlayan DefiLlama e, uygulamasında e, merkeziyetsiz finans tarafındaki varlık büyüklüklerinin sıralamasını görüyoruz. Burada Jito birinci sırada, Marinade Finance ikinci sırada. Bunların her ikisi de e, Liquid Staking uygulaması. Kamino bir lending uygulaması üçüncü sırada. E, Raydium merkeziyetsiz bir şey, e, borsa dördüncü sırada. Sanctum e, bir böyle liquid staking tokenlarına ilave getiri sağlayan bir tür böyle e, yield farming uygulaması gibi bir uygulama. E, Jupiter'de daha ağırlıklı olarak e, hem bir D E X agregatör hem de e, vadeli işlemler, kaldıraçlı işlemler tarafında özellikle e, işlem, yoğun işlem yapılan bir D E X. E, böyle bir hani başlıca merkeziyetsiz finans uygulamaları böyle. Biz şimdi bir Solana'dan başlayalım. Solana'nın kendisinden. Hani e, yoğun olarak kullanılıyor dedik. İşte özellikleri ne? E, düşük e, işlem ücreti, hızlı bir blok zinciri. E, bunlar artı tarafları. E, böyle olduğu için de e, özellikle de e, Solana şu anda şu son sezonda e, bu meme coinlerin başlıca adresi ve meme coin ticaretinin merkezi haline gelmiş e, durumda.
E, bu işe altyapı sağlayan da tabii ki çok sayıda coinler var. Altyapı coinleri. Onlardan da bugün e, bahsetmiş olacağız. E, Solana'nın fiyat hareketine şöyle bir bakacak olursak da e, özellikle iki bin yirmi üç Eylül'ünden bu yana e, ciddi bir yükseliş Solana'da gördük ve iki yüz doları gördükten sonra da aslında gayet iyi direndi. Çünkü Mart'tan bu yana altcoin'lerde ciddi bir e, fiyat hareketi aşağı yönlü oldu. Solana ise e, burada e, görece düşük bir hani düşüş gösterdi. İyi tutunduğunu söyleyebiliriz Solana'nın. E, Solana bu özellikleriyle e, şöyle Solana'yı hani e, A'ya koyuyoruz. Niye S değil? Çünkü hani S'de olacak coin'in aslında e, biraz daha yüksek getiri potansiyeli falan olmasını bekleriz. Solana'nın da tabii ki ciddi bir getiri potansiyeli var ama daha küçük coin'ler elbette en azından potansiyel olarak daha iyi getiri sağlama potansiyelleri var. Bir sonraki coin'imiz Jupiter. Jupiter bir merkeziyetsiz borsa coin'i uygulaması. Hem spot tarafta hem vadeli tarafta işlem yapılabiliyor. Ağırlıklı işlemler vadeli tarafta gerçekleşiyor. Jupiter aynı zamanda bir D E X agregatör. Yani biz burada bir trade yaptığımızda gidip diğer merkeziyetsiz borsalardan da fiyat bakıyor ve en uygun fiyatı getiriyor. Ayrıca bir launchpad de söz konusu bunun üzerinde ve burada da iyi coinler, Solana ekosistemi üzerinde faaliyet gösteren iyi coinler piyasaya çıktı. Jupiter tarafında böyle bir şey var. Jupiter'i ben kendi teknik özellikleri itibariyle çok beğeniyorum. Beğendiğim bir coin. Şöyle bir fiyat performansına da bir bakalım. Fiyat performansı da bugüne kadar çok iyi gelişmiş. Zaten görece yeni bir coin ve airdrop olarak bu şeylere verildi. İşlem yapan kişilere airdrop olarak verildi. O airdroplar da devam edecek. Bir dezavantajı hani piyasa değeri şu anda on milyar dolara gelmiş durumda. Bu işin hani şey tarafı ve coinlerin de çok az bir kısmı henüz yayınlandı. İşin olumsuz tarafı bu. Ama ben yine de Jupiter'i şöyle S'ye de koymak böyle bir token ekonomisiyle içimden gelmiyor. Yine A'ya koymak istiyorum. Jupiter'i böylece konuşmuş olduk. Pyth bir Oracle Network, yani bir ne yapıyor? Şeyler için, merkeziyetsiz finans uygulamaları için veri toplamaya yarayan bir altyapı projesi. Hani Chainlink'in şeydeki Solana'daki karşılığı diyebiliriz. Ne diyorlar mesela? Biz diyorlar beş yüzün üzerinde veriyi üç yüz seksenin üzerindeki uygulamaya sağlıyoruz. yetmiş artı blok zincirine veri sağlıyoruz gibi şeyler söylüyorlar. E bunun yaklaşımı e, push Oracle değil de pull Oracle. Yani gelsinler bize sorgu atsınlar. E, biz o, o şekilde cevap veriyoruz gibi bir yaklaşımları var. E, bunu da öne çıkarıyorlar. Ben çok teknik detayını bilmiyorum ama böyle olunca e, şeyin e, performansın daha iyi olduğu, daha hızlı cevap verilebildiği gibi şeyleri var. Hani bu Oracle'ın mantığı e, çeşitli bilgi kaynaklarındaki bilgileri alıyorlar e, ve merkeziyetsiz finans uygulamaları fiyat bilgisine ihtiyaç olduğu için onlara veriyorlar. Pyth de bu işi e, yürütüyor. Şöyle bir bakalım hem token ekonomisine hem e, fiyat e, gelişimine. Token ekonomisi tarafında böyle tokenların üçte biri falan henüz e, yayınlanmış. yetmişinci sıradaymış. Jupiter altmış dördüncü sıradaydı piyasa değerine göre. E, bir doların üzerine çıkmış Mart ayında ama şu anda otuz iki sentte. Demek ki aşağı yukarı üçte birine fiyat düşmüş. üç nokta iki milyar dolarlıkta bir piyasa değeri e, var. Şöyle e, Pyth'i de zayıf fiyat performansı nedeniyle şöyle C'ye e, koydum. Devam edelim. Raydium'da bir yine D E X şey üzerinde, Solana üzerinde daha geçmişi daha uzun. iki bin yirmi birde de vardı. Spot tarafında çok yaygın olarak kullanılan lider konumdaki bir e, D E X. E, bayağı da geliştirme de yapıyorlar. E, şöyle bir fiyat e, yüz yirmi ikinci sıradaymış. E, şöyle bir bakacak olursak hani tabii ki bu son döngüdeki fiyat hareketine bakalım. Fiyat hareketi çok sağlıklı görünüyor. E, bir de hani diğerlerine kıyasla Solana'da yeni projeler çok. En azından Raydium'un hani e, Raydium'un yarısı coinlerinin yayınlanmış. O da iyi bir şey. E, bunu da şu fiyat performansını çok beğendiğim için e, ve kendi alanında da yenilikçi olduğu için şöyle S'ye koydum. Aslında şöyle S ile A arasında ama o araya koyamadığım için S'ye koydum. Raydium'u da konuşmuş olduk. Wormhole. Ee, bu bir blok zincirleri arasında iletişim kuran bir altyapı. Ee, pratikte ne işe yarıyor? Örneğin e, biz şeyden Solana blok zincirinden Ethereum'a coin gönderebiliyoruz. Ya da tersini yapabiliyoruz. Ya da Ethereum'un Layer ikileri arasında coin transferi yapabiliyoruz. E, bu gibi fonksiyonları üstleniyor. Ama bu tür projeler e, Ethereum Layer ikiler arasında yapan çok var ama e, Wormhole'un özelliği Solana ile diğer blok zincirleri arasındaki bağı e, kurması. E, teknolojik olarak, altyapı olarak çok beğendiğim bir e, altyapı. Ama gel gör ki e, çok kötü bir performans gösterdi. Fiyat performansı hiç iyi e, olmadı. Burada da e, şeyin çok etkisi var. E, bu token ekonomisi oldukça sağlıksız. E, daha coinlerinin yüzde yirmisi yayınlanmış ve fiyat da beşte birine düştü. E, bu yüzden e, hani belki e, bunu da Wormhole'da C'ye koymak uygun olacak. Belki şey olur. Hani zamanla fiyatta bir dengelenme olur. Bir yukarı trend fiyatta görürüz. O zaman e, yeniden değerlendirilir. Ben şu, şimdi altı yıldır kripto ile ilgileniyorum. E, bu temel özelliklere eskiden daha fazla değer verirdim. Hani kaliteli proje olması ama biraz yani öncelik teknik analiz tarafında bence olmalı. Bu yaşadıklarım, tecrübelerim bana bunu gösterdi. Teknik analiz en önde, en ağırlıklı faktör. Ama tabii ki temel analiz bilmek, neye yatırım yaptığımızı bilmenin de bir önemi var. Daha bizi kül yutmaz bir yatırımcı haline getiriyor. Bir diğer projemiz I O Net. Bu bir DePIN projesi. Merkeziyetsiz fiziksel altyapılar. G P U kiralamak için kullanılan bir altyapı. E, grafik işlemcisi olanlar buraya getiriyorlar. İsteyen de buradan kiralıyor. E, bu grafik işlemcilerde grafik işlemcilerin niteliği çok önemli. E, talep gören grafik işlemciler daha üstün e, nitelikli olanlar. E, bu I O'nun özelliği e, makine parkı üzerindeki grafik işlemci parkı hem çok sayıda hem de kaliteli. E, yani bu bakımdan çok önemli bir e, DePIN projesi. Şeyde çıktı. E, Binance'te çıktı bu proje yakın zamanda, birkaç ay önce. E, İlk çıktığında da bayağı bir e, iyi fiyat hareketleri olmuştu. E, ama zamanla tabii ki piyasadaki genel duruma da e, bakarak e, fiyatlarda bir miktar gerileme gördük. E, ama burada bir yıl kadar şey var. E, şey olmayacak. Yeni coin çıkmayacak. Hani coinler bloke ediliyor ya erken dönem yatırımcılarına. E, orada kilit açılışı e, olmayacak uzunca bir süre. E, o bir, bir avantaj I O Net açısından. Bir de temel özelliklerini beğendiğim bir e, coin. Onun için şöyle ben bunu e, A'ya koyuyorum. Orca. Orca'da yine bir e, şey merkeziyetsiz borsa. Yine bayağı erken dönem projelerinden birisi. Hani Orca ve Raydium iki bin yirmi birde de e, vardı. E, Orca tarafında fiyatlara bir bakacak olursak e, şöyle bir yıllık fiyata bakalım. sekiz dolara kadar çıkmış seksen üç sentten. E, oradan e, şu anda da iki kırk dörde gelmiş. E, burada hani tam seyreltilmiş piyasa değeri iki yüz otuz dokuz milyon dolar. E, bu iyi bir rakam. Ama ölçek olarak Raydium'la şey yapabilir mi? Rekabet edebilir mi? Bir soru işareti. E, şöyle Orca'yı da coinlerinin görece daha fazla kısmı yayınlanmış olduğu için ve mevcut değerlemesi daha makul olduğu için B'ye koydum. Nosana bir DePIN projesi. Bu da bayağı uzun geçmişi olan bir DePIN projesi. Aynen hani I O Net gibi e, buraya e, grafik işlemci bu altyapıya e, veriliyor. Buradan da hani kira kazanabiliyor e, kişiler. Bu altyapı Nosana buna e, aracılık ediyor. E, şöyle bir Bakacak olursak Nosana'nın en büyük artısı e, coinlerinin çok önemli bir kısmının yayınlanmış olması. Hani yeni yayınlanacak coinlerin aşağı yönlü fiyat baskısı yapmasının önüne geçecektir bu durum. E, fiyatı da aslında böyle bir sentlerden bir doksana gelmiş. yüz doksan x falan yapmış. Maksimumda da yedi doları görmüş. E, yani bu yani geldiği maksimum seviyeden bu kadar gerilemiş olması iyi değil. E, ama bir yönüyle de token ekonomisi olarak e, iyi bir proje. Onun için Nosana'yı da ben şöyle e, B'ye koydum. E, devam edelim. E, Zeus Network. E, bu Zeus Network hem Solana'nın kurucusu Anatoly Yakovenko hem de e, Stacks'ın kurucusu tarafından desteklenen bir proje. Projenin misyonu Bitcoin'i Solana üzerine getirmek. E, yani Bitcoin ile Solana arasında bir köprü kurmak. Bitcoin'i Solana'ya getirmek aslında değerli bir şey. Çünkü öyle olduğu zaman onu merkeziyetsiz finans senaryolarına konu edebilir hale geliyoruz. E, Zeus benim çok beğendiğim bir e, proje bu yönüyle. Hani e, fikrine beğeniyorum. E, şöyle fiyat hareketine de bakacak olursak e, çok fiyat hareketi itibariyle de oldukça zayıf bir seyir e, şey yapmış. Tam seyreltilmiş piyasa değeri de iki yüz milyon e, dolar. Burada da bu da yani yeni bir proje sonuç itibariyle. E, bu yani şu tam seyreltilmiş piyasa değeri küçük olduğu için ve hem Stacks'in hem e, Solana'nın böyle hani desteği olduğu için Stacks de bildiğiniz gibi hani başlıca Bitcoin Layer iki. Yani hani o tarafta öyle bir know-how var. E, bunu da şöyle Zeus'u da şöyle B'ye koyuyorum. E, devam edelim. Jito ya da Jaito, Jito herhalde doğru okunuşu. E, bu da bir liquid staking protokolü. E, bayağı sükse yaptı. Çok iyi bir fiyat performansı gösterdi. E, ve az önce bakmıştık şurada hani lider konumda e, şeyde. Solana'nın lider merkeziyetsiz finans uygulaması Jito. E, şöyle bir bakacak olursak fiyat hareketine. Fiyat hareketinde çok güçlü olduğunu görüyoruz. Ee, yani bu geldiği gördüğü maksimumdan sonra da çok fazla düşmemiş. E, ama e, bu da çok yeni bir proje. Yani tam seyreltilmiş piyasa değeri iki nokta sekiz milyar dolar. Şimdi bunu biz Marinade Finance'in coin'iyle kıyasladığımızda e, burada bir şişkinlik olduğunu görüyoruz. E, Marinade Finance de daha şey geleneksel niye staking e, uygulaması. E, onun toplam tam seyreltilmiş piyasa değeri yüz on dört milyon dolar. E, demek ki burada e, Jito tarafında bir şey var. Fiyatta bir şişkinlik var. Ben bunu anlıyorum. E, biraz araştırdım. Mutlaka farklar vardır projeler arasında ama öyle çok anlamlı bir fark da göremedim. E, dolayısıyla şöyle e, Jito'yu da C'ye e, koydum. Marinade Finance'e bakacak olursak da e, bu da yine bir liquid staking uygulaması. Buraya mesela diyelim ki Solana'mızı yatırıyoruz. yüzde yedi virgül otuz sekiz bize getiri sağlıyor. Hem Solana'mız stake edilmiş oluyor. Bize bir ayrı bir coin veriyor. Hani tipik e, liquid staking mantığı. E, burada e, Marinade Finance'in coin'i e, çok iyi tutunamadı. Yani gerçi şurayı şey gibi düşünebiliriz. Biraz abartı. Üçte birine falan düşmüş fiyat. E, ama e, buradaki hani yine bir de bu kadar uzun geçmiş olmasına rağmen de hala daha üçte ikisi yayınlanmamış şeylerin, coinlerin. Ama bir taraftan da değerlemesi oldukça mütevazı e, seviyelerde. Bu Marinade'i de şöyle şuraya koyuyorum. Son olarak Kamino. Bu Kamino'nun bir lending uygulaması olduğunu söylüyor, söylemiştik. Hani buraya biz diyelim ki U S D C yatırıyoruz. Hani ben keza ben yatırmıştım. yüzde on iki U S D C'ye getiri sağlıyormuş. Ben mesela burada biraz nakitte biraz param vardı. altmış dolar şu anda buradan getiri elde ettim. Kamino airdrop'la dağıtılıyor. İlk tur airdrop dağıtıldı. Şimdi sezon iki, sezon üç diye devam ediyor. Şöyle fiyat performansına bakacak olursak şöyle bir bakalım. Ee, tabii ki hani ilave şey olmadığı için, ilave bir dağıtım olmadığı için fiyat iyi seyretmiş. Zaten geçmişi de çok uzun değil. Ee, Kamino'yu da şöyle şuraya koyuyorum. Çünkü hani lider lending uygulaması ve ben hani platformda kullanıyorum. Hiç de bir sıkıntı yaşamadım. Ee, gayet yenilik de sürekli yapıyorlar. Durumlar böyle. Solana coinlerini bugün konuşmuş olduk. Ben bugünlerde kanalımı takip edenler biliyor. Çok altcoin yatırımı tarafında değilim. Şu Bitcoin dominasyonunun biraz düşmeye başlamasını bekliyorum. Ama e, sizler farklı tercihlerde bulunabilirsiniz tabii ki. Bu işin tek bir doğrusu da yok. E, burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızı da yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.